Çeçe. Kalk. Karşımda uzamışsın. Kalk. Ütüle.
Bu nedir? Vallahi hiç beğenmedim. Hiç güzel değil.
Nasıl? Batu bekle ben giyeyim öyle güzel görünüyor Kur'an giyeyim. Beş bin değil. Adam ne ettim ne ettim bana bir buçuğa indirdi. Ben hiç para almadı ya. Yemin içerim.
Yok, üstüne güzel durmadı.
Güzel olmuş.
Ben beğenmedim vallahi.
Nasıl?
Anneye sor.
Güzel olmuş. Ha çok güzel olmuş. Mahalledeki o fıtkatın muhtar var ya. O bile böyle giyinemiyor oğlum. Rengi güzeldir.
Yani biraz.
Nasıl duruyor peki böyle? Güzeldir. Bak. Güzeldir güzeldir. Ben kendim beğendim. Bizim o şeydeki çalışıyordu, marketteki o adam çalışıyordu. E, onun o, o, o da almış diyorlar. Güzeldi. Ondan görüp aldım.
Sanki biraz cıvık renktir baba.
Sen ne anlarsın? Sen. Puh, şerefsiz. Konuşma. Tamam hadi. Çeçe. Kızım kalk hadi.
Ödevim bitsin kalkacağım.
Gel bunu ütüle hadi. Hadi. Yarın düğüne gideceğim. Millet desin bu ne güzel almış. Ben memnun oldum beğendim. Kızım. Çeçe. Şarkı. Ben düğünün başını nasıl çekeceğim biliyorsun?